bin dokuz yüz yetmişli yıllarda taşınabilir video kameraları, taşınabilir kayıt cihazlarının bulunmasıyla birlikte video sanatın ortamına girmiştir. Yani video televizyon egemenliğinden kurtularak sanatın bir malzemesi haline gelmiştir. Bir şeyin, bir sanatın icra edilmesi için herkesin de bildiği gibi o sanatın temel bazı malzemeleri vardır. Örneğin resim sanatından bahsettiğimiz zaman bir tuval olması gerekir, yağlı boya olması gerekir, fırça olması gerekir. Bunlarla bu sanat icra edilir. Video sanatı da videonun teknolojisinden gelen ekran, video kayıt cihazları, video kameraları, video görüntü işleme cihazlarıyla gerçekleştirilir. Ülkemizde ise ilk video enstalasyon sergisi veya video sanatının ilk kapsamlı örneğini biz Anadolu Üniversitesi'nde gerçekleştirdik. Bu çalışmayı İletişim Bilimleri Fakültesi'nde yürüttüğümüz video sanatı kapsamında gerçekleştirdik. Sergiyi izlediğiniz zaman sergide çok basit şeyler göreceksiniz. Bunlar çok basit video teknolojileridir. Yani video sanatını ortaya çıkartan ekranlar, monitörler, görüntü işleme cihazları ve video kayıt cihazlarıdır. Bunları bir araya getirdik ve bireyin bu araçlar karşısında, videonun teknolojisi karşısındaki durumunu sorguladık.
Ee, Bu projeyi yaparken e, insanın televizyon karşısında ne kadar özgür olduğunu veya ne kadar hapis bulunduğunu sorgulayacak bir proje yapmaya çalıştım. Bu fikirden yola çıkarak çalıştım. Ee, İnsanlar genellikle bu projeye baktıkları zaman e,